Ah.
Kalk yatırayım seni şöyle.
Ah.
Anne, doğruyu söyle. Ciddi misin, numara mı yapıyorsun?
Çık dışarı. Şu lafı ettin ya, çık dışarı, gözüm görmesin seni, çık. Çık.
Tamam anne, tamam.
Çık. İnanmıyorum, çıktı. Ay duramıyorlar 2 dakika ayrı duramıyorlar.
Alo baba.
Naz kızım, hiç arayıp sormuyorsun. Merak ettim. Yemeğe gelmeyecek misin?
Ya baba, ben yemeğe yetişemeyeceğim.
İnsan bir arar, haber verir değil mi? Bak aç aç oturduk, seni bekledik bu saate kadar.
O zaman ben şimdiden söyleyeyim. Ben kahvaltıya da yetişemeyeceğim. Siz beni beklemeden edin.
Ne? Naz ne diyorsun kızım sen?
Ben bakarım.
Ya Belgin Hanım var ya, Hulusi amcanın eşi.
Filiz.
Yanında da babası.
Merhaba.
İşte bak o yüzden de mecburen burada kalmamız gerekecek. Ya baba, bizim buradan kurtulmamızın tek bir yolu var. O da Hulusi amcayı arayıp burada olduğumuzu söylemen. Eğer gelip Belgin teyzenin gönlünü alırsa...
Hayatta aramam. Biz Hulusi amcanla küstük. Bir daha ne o beni arar ne de ben onu.
Vahicim. <laughs> Ah canım arkadaşım. Ruh ikizim benim. Nasılsın ya? Ya nasıl özlemişim seni. Evde oturuyordum. Dedim Filiz'e yürü Vahilere gidiyoruz. Çok özledim onu. Neler var yemekte? Vay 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 vay.
Alo. Efendim?
Baba? Baba! Ya Filiz'i arasak da o söylese Hulusi amcaya. Ha tabii ki ya.
Tamam anne söylemem. Anne söylemem dedim.
Bak söylersen burada olduğumu çok fena bozuşuruz Filiz. Birkaç gün bulamasın beni, anlasın yediği haltı.
Anladı bile anne. Görsen halini. Belgin diyor, başka bir şey demiyor.
Gerçekten.
Seni bulana kadar da eve dönmeyecekmiş.
Öyle mi yapacakmış?
Gel bir şans ver babama. Bizi de kurtar bu hayattan. Seni çok seviyor bu adam.
Eh bak orası doğru. Ay haklısın galiba. Madem anlamış hatasını.
Ne haber Vahicim? He? En ufak bir detayı bile kaçırmamak lazım. Bak görürsün. Kesin bunlardan bir iki tanesi beni tanıyordur ha. Zamanında giriş çıkışta bunların pasaportlarına damgayı ben vuruyordum. Tak. <laughs> Yerim ben sizi, yerim yerim.
Anne. Hadi bak. Tamam de. Söyleyeyim babama orada olduğunu. Gelsin alsın seni. Bak. Orada geçen o güzel günlerinizin, kutladığınız doğum günlerinin hatırına hadi.
Hayır istemiyorum. Sakın gelmesin. Eğer burada olduğumu söylersen senle de bozuşuruz biz o kadar. Bak Hulusi'nin derdine düştüm, bu ikisini yalnız bıraktım. Ne yapıyorlar acaba? Şunları yanıma getirmenin bir yolunu bulmam lazım. Kımıldayamıyorum bile yataktan. Düşün Belgin, düşün, düşün.
Ha. Ay inanmıyorum. Sürekli meşgul. Kimle konuşuyor bu kız bu kadar uzun böyle?
Kardeşinle konuşuyordur herhalde.
Evet. Ne diyorsun bu duruma?
Hangi durum?
Bu durum işte. Bak, hiç inkar etmeyelim. Karşılıklı bir ilgi var.
Karşılıklı?
Hem de gayet yoğun bir ilgi.
Karşılıklı ve yoğun.
Sakın fark etmedim deme bana.
Ben farkındayım da senin de fark etmene sevindim.
Ay nasıl fark etmem? Görmüyor musun halini?
Çok mu belli oluyor?
Çok.
Nasıl?
Yani halinden, tavırlarından, bakışlarından. Senin fikrin ne bu konuda?
Nasıl fikrim ne?
Yani gelecek görüyor musun? Bir kere onaylıyor musun?
Onay?
E tabii yani. Ay, neticede söz konusu olan kız kardeşin.
Kim?
Filiz.
Filiz?
Evet Filiz.
Sen Filiz'den mi söz ediyorsun?
Evet Filiz'le Ümit'ten.
Yani halinden, tavırlarından, bakışlarından dediğin Ümit miydi?
Evet. Sen kim sandın?
Bence de çok yakışıyorlar birbirlerine.
Dur şimdi. Konuyu değiştirme.
Konuyu değiştirdiğim falan yok.
Değiştiriyorsun.
Yo. Konu Filiz'le Ümit değil miydi zaten?
Evet.
Tamam işte. Bence de çok yakışıyorlar birbirlerine.
Sen başka bir şey diyorum sandın değil mi?
Dur şimdi, konuyu değiştirme.
Konu çoktan değişti.
Aa! Aa!
Ne oldu?
Belgin teyze.
Kocaman bir şey böyle simsiyah tüylü. Böyle üstümden şöyle uçuverdi.
Hadi. Ha, Tarık bir şeyler yap. Ha. Patronun olarak emrediyorum.
Ben hayatta tek başıma duramam bu odada.
Ay ben hiç duramam.
Oh. Vallahi doydum ha. Hepsi birbirinden güzel olmuş yemeklerin. Eline sağlık kim yaptıysa.
Senin o arkasından söylemediğini bırakmadın, Belkıs Hanım yaptı.
Aa, Vahiciğim sen hala orada mısın? O an sinirlerim bozuktu. Ağzından saçma sapan birkaç kelime çıkıverdi.
Ya arkasından da benim banka faizi birkaç puan çıkıverdi.
Ya şaka yaptım şaka. Hadi, hadi unutalım gitsin bunları. Bak sırf seni özledim diye kalktım ta evden buralara geldim bu saatte.
Evin 5 dakikalık mesafede. Altında araban, şoförün var. Saatte akşamın 9'u Hulusi.
Olsun gene geldin ya sen ona bak. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım müsaadenle. Lavabo üst kattaydı değil mi?
Bu katta da var.
Yok ben üst kattakine gideyim. Hem merdiven inip çıkmış olurum. Doktor her fırsatta egzersiz yap dedi. Sadri yeter yedin kalk.
Ne oldu Hulusi amca?
Kalk elimi yüzümü yıkayacağım.
Baba Sadri niye geliyor?
Hı.
Geliyor çünkü maaşını ben veriyorum. Sadri düş önüme yolu göster.
Efendim afiyet olsun.
Hadi. Başla Sadri.
Neye Hulusi amca?
Delirtme beni Sadri. Biz buraya niye geldik?
Elinizi yüzünüzü yıkamaya.
Sadri bana ne elimden yüzümden. Belginimi bulmaya geldik Belginimi. Kesin bu evde bir yerlerde saklanıyor. Başla arabaya. Aç şu kapıyı.
Ay sağ olun çocuklar. Ya kusura bakmayın sizin de rahatınızı bozdum ama mümkün değil. Tek başıma yatamazdım bu odada. Ay nasıl kocaman bir şeydi böyle simsiyah uçuyor böyle.
Ay! Ay pardon, elimden kaçtı.
Ay çok korktum çok. Yani söz verin bana. Ben uyusam bile o yaratığı öldürmeden odadan çıkmak yok, tamam mı?
Söz Belgin Hanım.
Ah ah, Hulusi'm burada olsaydı koca elleriyle yakalardı korkunç şeyi.